Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vector oynuyoruz. Vector. Arkadaşlar, şu anda üst kattayız. Yani şu anda internet çekmiyor. İnternetsiz bir oyun oynamamız gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi kapıyı örteceğim. Şimdi kapıyı örttüm. Evet. Böyle bir hikayemiz var. Arkadaşlar, ben bu oyunu hileli yükledim. Oyna dediğimizde burada klasik ve avcı açık. Ama ben normalde klasiği seçiyorum. Şimdi mesela inşaat duvarına gelelim. Ve buradan 7. Evet arkadaşlar, 7. bölümü oynamamışız. 7. bölüme gelelim. Bakalım geçebilecek miyiz? Şimdi girdik. Bakalım geçebilecek miyiz? Vektör inşaat yerinden şeyi arkadaşlar ya, of. Hop. Evet arkadaşlar, zıpladık. Evet, tamam. Ya abi. Arkadaşlar, bunlar bayağı bir kolay. Yani bunlardan daha zorlarını da yaptım arkadaşlar. Yani kısacası bunlar yani bebek oyunu. Aslında şu oradaki güçleri almama gerek yok arkadaşlar. Şöyle tamam, polis geliyor. Polis geliyor, özel güç. Ha. Evet, şöyle bir zıplayalım. Ondan sonra hızlan. Arkadaşlar, ben bunun yerine bazen şu anda şöyle arkadaşlar, ben koşma yerine bazen eğiliyorum yani şöyle. Şu anda kazanırsak çok iyi olur. Çünkü ben bu bölümü yapmadım. Evet, kazanırsak çok iyi olur derken bitirdik bölümü. 2.7 bir yıldızlı. Şimdi 2.8'e geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle 2.8'i açalım. Kendi açmıyor. Biz açmak zorunda kalıyoruz. Small Love, Standing, Legs, Flip, Double Kong. Tamam. Oynayalım. Zaten bunlardan beri şeyde yaptığımız hareketlerin çoğu. Şimdi şöyle bir zıplayalım. Şöyle de bir zıplayalım. Arkadaşlar, bir de bu Vektör yeni yeni oyunlar çıkardı. Yani Vektör değil de Neki. Neki adında bir firma sadece böyle bir parkur oyunu yaptı ve dünyaca ünlü olan Shadow Fight, mesela Shadow Fight 2, Shadow Fight 3 çıktı arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun. Shadow Fight 3 çıktı. Yani Neki uzun zamandır gelişen bir platform arkadaşlar. Parkur platformu. Ve arkadaşlar, bu da Fan olarak Nick Pro'yu arkadaşlar tutmuşlar. Yani YouTube'da, yani YouTube'a arama butonuna yazarsanız Nick Pro diye bir kişi çıkar karşınıza. Onu da fan olarak tutmuşlar. Zaten izlemişsiniz, biliyorsunuzdur. Şimdi şuradan bir gidelim abi. Ben neden az önce öldüysem bilmiyorum. Şimdi şöyle bir alalım şu puanı. Arkadaşlar işte buradan bir basmıştım. Evet, tamam. Şu an burada ölmüştüm arkadaşlar ya. Of. Bir daha deneyelim. Şöyle. Şöyle zıpla. Evet. Evet. Bu seferki oradan tıklamadık. <sighs> Polis geliyordu, bize elektriği çarpıyordu. Allah'ım ya. Buradan bir hareketimizi yapıyoruz. Buradan puanımızı alıyoruz. Buradan tırmanıyoruz. Buradan iniyoruz. Hop. Tamam. Bundan sonra kalan şey bizde, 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 bizde. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hop. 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 Arkadaşlar çok güzel geçiyoruz. Hop. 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 Evet. Ne yapacağız? Bir daha mı? Ha. Hoppa, tamam. Şöyle hadi hadi hadi. Evet. Buradan da gitti. Arkadaşlar buralarda ölmüştük. Evet. Burada ölmüştük. Ya hayır ya arkadaşlar. Neyse abi, bu bölüme geçiyoruz. Dur ya. Bu bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü yapamadım. Arkadaşlar ben bu inşaat yerinden direkt teknoloji parkına geçiyorum. Yani inşaat duvarından. Şöyle teknoloji parkına geçtim. Arkadaşlar ben bunun bonusunu 9.sunu bitirdim. 9.sunu bu sefer bakalım, geçmişe gelelim. Buradan 10.'yu yapalım arkadaşlar. Ben bunda birazcık zorlanmıştım. O yüzden bunu yapalım. Şimdi bakalım girerse. Koşuyor koşuyor bizim adamımız. Evet. Burada yavaşlamamız gerekiyor. Hop. Şöyle yine hareketimizi yapıyoruz. Böyle daralıyor daralıyor daralıyor, eziliyiz. Gitti gitti, adam öldü. Neyse yavaşla.
Ondan sonra buradan böyle zıpla. Böyle. Böyle böyle salak salak yeniden. Ya geçemiyorum. Kıt oldum. Oğlum nasıl geçmiştim ben bu bölümü? Hadi hadi alan daralıyor. Koştur. Hoppa. Hop. Durdum. Hoppa. Hop. Ana. Aa, kaç kaç kaç. Vıy. Şöyle. Şöyle. Şimdi en sevdiğim market. Hop hop hoppa. Evet. Bunun birazcık değişiği. Anana. Ay. En sonunda gücü. Bam. Hop. Evet. Şimdi böyle bir atlayalım. Hop hop. Evet. Buradan asansörden de hop. Arkadaşlar ben burada ölmüştüm işte. Böyle ilk oynadığımda bu bölümü. Hop. Evet. Nedense birazcık yavaşladı. Tamam. Evet. Bunun üstüne çıktık. Atladık. Hoppa. Ölüyordu adam. Ölüyordu. Adam ölüyordu, haberi yok ya. Neyse. Buradan da hadi hadi atla. Atla. Hop ya. Arkadaşlar yavaş çekim olmadı mı biraz? Böyle yavaş çekim gibi bir şey oldu. Hoppa. Hoppa. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm geçti galiba. Yok, daha geçmemişiz. Geçmişiz. Tamam. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bugünkü bölümümüz de böyleydi. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.